Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Gel benimle.
Abi gerçek mi çekiyorum?
Evet, gerçek çekiyorum ya bak.
Hı. Arkadaşlar bu arada abime yanına sürekli kız geliyor. Benim abimin kanalına abone olmayı unutmayın. Ya abi beni neden kucağımızda kaldırmıyorsun?
Kardeşim.
Hadi
Arkadaşlar şu küçük olan çocuk benimle.
Evet. Takımlı giyindim. Ya bu arada sürekli kız geliyor senin yanına.
Ya bırak ya, gel. Ana onlar kapmış başkası. Ne güzel alacaktık ama neyse.
Bu arada abim bazıları üstünü Türkiye giyiyor, birisini de şey giyiniyor. Birisini de normal giyiniyor. Yani alaka.
Ben şimdi üstümü çıkaracağım. Tam sen arkadaşlar konuşuyor koy.
Tamam. Ben sadece saçlarımı yapacağım.
Sakın sakın bana bakma. Sakın bana bak.
Ben bu oda benim.
Ha. O zaman yukarıdaki oda benim.
Ben sadece odamı süsleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben makyaj yapmam.
Arkadaşlar şimdiki halime bakın. Kıyafetimi değiştirdikten sonraki halime bakacaksın şimdi.
Haline alaka.
Hani beni mutlu musun?
Galiba mutluyum.
Video çekiyoruz.
Arkadaşlar video çekmiyoruz sanmayın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üstümü değiştirdim bakın.
Arkadaşlar benim odama gelmeyin çünkü odam hazır değil.
Böyle yapıyorum. Tamam, gelmiyoruz. Ben zaten aşağıda. Benim odam neresi ya? Bir sürü oda var burada. Aa burası tuvaletmiş.
Arkadaşlar ben
Aa burası ranzamış. Ben ranza yatmam.
abi aslında
Bu oda kötü, bu oda kötü.
hangi oda?
Şuradaki oda kötü. Ben orayı sevmedim. Ben buradaki odada duracağım.
Bu arada
Bak ben buradaki odada o tuvalet bile var.
bende tuvalet yok. Aşağıda tuvalet var yere gidebilirim. Uy, ben bu aynayı.
Arkadaşlar, böyle like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar bak 100.000 like'a gelmeye çok az kaldı.
Evet, 100.000 abone. Hayır, 100.000 abone hiç az kalmadı.
Evet, 100.000. Evet.
Eğer bu video 1000 like gelirse daha da güzel serisi gelir.
Yani 100.000 like gelirse abi abartma.
100.000 like olmaz. O kadar çok like gelmez.
<laughs> Ama gelsin yenesinde.
Daha çok gelişsin. Daha çok gelişsin öyle.
Ya abi neden odama geldin? <laughs>
Bana bu ne? <laughs> Yanlışlıkla benim üstünde giydim.
Aslında güzel yakıştı.
Ben hiç yakışmadı.
<laughs> Ben bu arada saçımı yapmadım da arkadaşlar.
Şurada.
Ne diyorsunuz?
Bu arada.
<coughs> Saçımı yapıyorum şimdi. Evet.
Bu olmaz.
Abi görüntülü gibi yani.
Ben şu ceketi nasıl çıkaracağım?
Hangisini?
Bu.
Onu çıkmıyor. Ha, onu mu çıkartacağım?
Arkadaşlar 5 dakika bekleyin lütfen. Ben şuradan bir ayar yapıp geliyorum.
Abi ne?
Bir videoyu durdurmak zorundayız. Değil mi?
Evet.
Ha başladım.
Arkadaşlar birazcık uzaktık ama pardon. Bakın odam burası.
Arkadaşlar ben de kendi odamı süslüyorum. Hiç kimse gelmesin.
Ben gelmem. Bu arada ben kendimi bugün kahverengi kız yaptım arkadaşlar.
Burası elle. Burası en kötüydü.
Yukarı çıkıyorum. Ama senin odana gelmeyeceğim tabii ki de. Bir gezineyim ama senin odan neresi onu haberim yok. Aha, üst kat ve alt kat var. Ama sevmiyorum.
Buraya bir gel.
Ve çok kötü. Asla. Hı.
Ben
<laughs> Yanlışlıkla vardı senin odan değildi. Abi bu tarafa doğru dönsene.
şöyle kendime oyun bilgisayarı alayım.
Ben dolabı açacağım ya.
Şuraya koyayım. Güzel oldu.
Abi balonlardan Beşiktaş rengi var ama bir tek turuncu ve siyah var. Bak ama beyazlı siyah. Siyahla beyaz ortak olmuş. Kadınlar.
Lan kim kapattı pencereyi?
Neye?
Pencereyi.
Ben kapatmadım ya sen.
Ben yanlışlıkla kapatmışım. Arkadaşlar odamı görüyorsunuz, çok güzel.
Arkadaşlar birazdan abim masaya şaşkın olur belki. Korkuyorum.
<laughs> Ben senin kafasını yaşıyorum. Evet, buraya YouTube plaketimizi koyuyorum. Olmazsa
Bir dakika mi?
ha.
Keşke sarı koysaydın. Aa.
Yani bizim bir tek bizde bir tek 100.000 plaketi olur.
Bu arada çok güzel şey yaptım.
Abone ödülü. Bak abone ödülüyorsun.
<laughs> Abim PlayStation koydun mu?
Gördün mü? Koydum.
Yeh be, yeh be, yeh be.
PlayStation mı oynayacaksın yoksa?
Oynayarım.
Ama şimdi değil ha.
Şimdi oynamam tabii. Arkadaşlar bu arada ben bu alt kata gidince abim şaşkın olur.
Aha, futbol alanına geldim. Aa, İnşallah kafamı çarpmam.
Evet arkadaşlar. Yaptım oğlum. Şurada bir bilgisayar bakalım ya. Ha şurada.
Gol ya değil. Ya sektiremiyorum bir. Ya hadi. Ne oluyor? Gene.
O araba oyunu oldu. Oh ben çok yoruldum. Uyuyalım ben artık. Hem arkadaşlar uyu.
Abim beni bulamaz. Abim beni bulamaz.
Ben bu arada çok durduğunda yüklenmiyor. Neyse 6 dakika olmuş başladı. İyi.
Abim beni bulamaz. Hadi.
Burası futbol sahası mı arkadaşlar? Ben futbol. Neyse ben bir futbol oynuyorum. Ben arkadaşlar futbol oynuyorum.
Hayır ya, ben yemek hazırladım. Onları yiyelim be. Karnım acıktı ya.
Benim hiç açıkmadım.
Çabuk gel. Bak yemek hazırladım. Neyse. O zaman.
Arkadaşlar evi mahvedeceğim.
Limonata mı? Al sana bir kafamı çarparım.
<laughs> Aa, gelmedi kafama. Ben gidiyorum bu evden.
Kafamı çarpacağım. Kafanı çarpacağım.
<laughs> Gelmedi.
Ya ne yapıyorsun dondurmacım?
Oha, kapının dışına geçti kız. Kapın.
Oha. Huhu.
<laughs>
<laughs> Kafama kafama. Görürsün. Abi sanki.
Oha, burada bilgisayar varmış. Neyse bırak. <laughs>
Kupa aldım sana bu arada.
Wow.
Ya birisi geldi çabuk.
Artık onun arkadaşı.
Abi bir çabuk.
Gel bakalım benimle.
Bak geliyorum. Dondurma, dondurma.
Al sen dondurma diye ben artık uyuyacağım.
Kupa aldım sana.
Arkadaşlar siz de uyumayı unutmayın.
Kupa, kupa, kupa.
Artık videomuz bitiyor.
Neden?
Bitsin artık benimle ya.
Hayır.
Arkadaşların uykusu gelmiştir belki ya. Hayır yalnız gecenin kaçı biliyor musunuz? 1.40'ı 1.40.
Arkadaşlar.
Buraya pizza koyalım. Pizzayı koyalım. Ben de pizza niye ondan sonra uyutar mısın sen? Senin uyku zamanı gelecek.
Tamam ben uyuyayım abi. Ya abi neden top atıyorsun? Aa!
Benden elleme topu.
Topumu oynuyorum ya. Bana ne?
Hadi benden yemeğini koyuyorum.
Pizza mı? Ortasında boş pizza var bir.
Yedim ben. Bay bay, ben yatmaya gidiyorum.
Ay, iyi geceler. Ben de artık uyuyayım.
Işığı kapatıyorum ben.
Ben de bir dışarı çıkayım ya.
Kapattım.
Ben de evde ne yapıyor acaba bakalım. Arkadaşlar. Orada.
Abim mi geliyor?
Ben ne uyuyor? Şöyle araba alalım.
Ay bütün ışıkları kapatayım. Abim mi geliyor? Hayır. Beni görmesin. Abi ya bu tarafa gel.
Cama sakın bakma.
Ne?
Cama sakın bakma.
Burada.
Ne yaptın sence?
Akşam yaptım.
Benek?
He?
Ne yapıyorsun sen? Uyumadın mı?
He? Uyudum ya abi. Bir saat gecede uyudum.
Yalan söylüyor arkadaşlar, değil mi? Kesinlikle yalan söylüyor.
Ya ben daha geceleri mi neden?
Teminden dediklerini duymadınız, siz duydunuz herhalde ya. Ben duymadım. Ne dediğini yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.